Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem Çağla Güneştan. Bugün hep birlikte kısa saçlar için saç modelleri yapacağız. Hiç uzatmadan birinci saç modelime geçiyorum. Saçlarımı ikiye ayırıyorum. Artık farkındaysanız kendi saçlarım kendini bayağı bir belli etmeye başladı. Turuncudan gittikçe uzaklaşıyoruz. Bugünün konusu birazcık bombeler olacak.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Al sana bir bombe. Yaptım bir bombe. Gördüğünüz gibi küçücük üçgenler alıp saçımı tamamladım. Saçımı tamamladım. Bu birinci saç modelimizde. Hepsi çok basit olacak. Hepsi birbirinden basit olacak. Şimdi ikinci saç modelime geçiyorum ama bunun devamıyla yapacağım. O yüzden bozmuyorum. Tekrardan bir üçgen aldım. Saçlarımın koyulaşmasının en kötü dezavantajı yani çok net gözükmüyor olması. Birazcık daha ışık kullanmam gerekecek sanırım. Sonra üçüncü bombayı alamayacağım. Çünkü bu alırım. Bu kadar uzun değil diyecektim ama alırım. Üçüncü bombemi de alıyorum. Fark ettiyseniz <laughs> biraz bağırdı. Fark ettiyseniz bu modelde baştan ortaya kadar, baştan ortaya kadar ala ala gidiyorum. Ve şimdi burada bitti ya. Burada bombe almaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünküsü böyle de bırakabilirsiniz ama bence böyle daha güzel oluyor. Bir tane buraya bombe. Şimdi ortadaki bombeleri biraz şişiriyorum. Her yeri değil, sadece o ortada geçen çizgiler var ya, onları şişiriyorum. Şimdi bu tarafa geçtim sıra.
Evet, ikinci saç modelimiz de bitti. Yani şu olmak zorunda değil arkadaşlar ama ben olmayınca kendimi bazen eksik hissedebiliyorum. Bir ihtiyaç. Şimdi başka bir bombeli modelime geçiyorum. Buradan alıyorum. Bir tane takıyorum. Tokamı. Daha sonra aynı hizayı bozmadan şimdi şu iki bombemi birazcık büyütüyorum. 3 toka taktım. 2 tane aram oldu. Aynı şekilde bunun ucunu bombe yapmaya devam edebilirim. Bu şekilde orta taraflı bombemizi de tamamlıyoruz. Bunu çeşitlendirebiliriz. Aynı şekilde bu yanları da alıp böyle takabilirim. Açıkçası böyle daha da güzel oluyor sanki. Hep deneyelim. Bu tarafa kelebek toka. Bu tarafa da kelebek toka bulamadığım için tel toka. Tel tokaların birini alttan birini de üst taraftan böyle çapraz gelecek şekilde takıyorum ben genellikle. Öyle kolay kolay kaymıyor. Şimdi ben de malzeme <laughs> yoksunluğu mu diyeyim ne diyeyim şu an yanımda yok. O yüzden böyle birini farklı birini farklı taktım. Ama bunu da dördüncü saç modeli olarak koyuyorum ve beşinci saç modeline geçebiliriz.
Bu lastik tokaları aslında saçımızdan çıkartmak o kadar zor değil. Fakat eğer bunu takarken diğer saçlarla karıştırarak takarsanız o zaman çıkartırken gerçekten çok canınız acıyabilir. O yüzden olabildiğince takarken sürekli böyle etrafını düzeltip işte bunu tur attırdığında sonraki elde yine böyle düzeltip etrafında saç var mı diye bakıp takarsanız çok daha rahat edersiniz çıkartırken. Şimdi bir sonraki bombeli saçımıza geliyoruz. Önce zor olanı yapacağım. Sonra aynısının kolayını yapacağım. Bunu beni uzun süredir <laughs> takip edenler zaten görmüştür. Kısa saça da uyarlanabilir. Ne yapıyoruz? Yakından göstereyim. Göstermedim. Böyle aldım. Bir saç, iki saç. İki tutam saçı aldım. Böyle doluyorum. Doladıktan sonra alttan biraz daha alıyorum ve arkadan gelene ekleyip bunu tekrar arkaya gönderiyorum. Sonra biraz daha ekliyorum. Tekrar arkaya gönderiyorum. Benim buradaki saçlarım çok kısa olduğu için artık oradan almayacağım. Bunları döndürmeye devam ediyorum. Ve sonra tokamı takıyorum. Bunu hafiften şişirebilirsiniz. Daha sonra saçımın arkasına gizleyip tutturuyorum. Aynısını şimdi bir tık daha kolay olarak, aslında bence bu daha kolay. Eliniz alıştıktan sonra fark edeceksiniz. Fakat bunu böyle döndürürken şaşırıyorsanız aynısını bizim minnak bombelerimizle yapabiliriz. Aldım. Tokamı takıyorum. Şimdi küçük küçük alacağım ya, bu tokalar aslında birazcık büyük. Bunun daha küçükleri var böyle az alacağımız zaman. Yüzüme yakın yerden alıyorum ve olabildiğince hizayı bozmuyorum. Evet. Şimdi şu aradan geçenleri birazcık şişiriyorum. Sonra bunu böyle arka tarafa gizlememe gerek yok. O zaten duruyor.
Bu şekilde kullanıyorum. Evet, 6 saç modelimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım daha çok görmek istersiniz. Eğer de daha çok görmek isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yeşil kalp bırakmayı hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.